Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu çok tatlı çiçekli hırkalarımızdan öreceğiz. Bu göstermiş olduğum hırkam için 2'ye yakın ip kullandım. Yalnız ben sizin için bir yaş öreceğim. O yüzden 1,5 ip yeterli olacaktır bir yaş için. 2,5 numara tığ yazıyor ipin üzerinde ama ben 3 numara tığ kullandım. Kodunu da şöyle göstereyim sizlere. 3 numara tığla hırkamı ördüm. 3,5'da da örülebilir hatta. Elinizin sıkılığına bağlı olarak tığ numaranızı 2,5-3,5 arasında kullanabilirsiniz. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Bu arada çiçek yapımını da sizlere göstermiştim. Linkini aşağı koyacağım. Hırkamıza hemen geçelim arkadaşlar. Öncelikle 46 adet zincir çekmiştim. Üzerine 2 tane zincir daha çekiyorum. Tığıma doluyorum ve 2 zinciri atlayıp 46. zincirin tepesinden bakın şöyle 2 tanesini atlıyorum. 46. zincirin içinden trabzanımı örüyorum. Hemen yanına bir tane daha trabzan öreceğim. Ve burada trabzanımın tepesine 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar doladım, hemen yanından trabzanıma devam ediyorum. Tepedeki zincirden sonra toplam 10 tane ikili trabzan daha örüyorum bu noktada ve 10 tane ikili trabzandan sonra yine tepede zincir çekeceğim. Bakın arkadaşlar, burası benim ön kısmım. Bu 10 tane çekmiş olduğum trabzan kol kısmı. Burada hemen 2 tane zincirimi çekiyorum ve artık sırt kısmına geçiş sağlıyorum. Hemen yanına yine ikili trabzanımı öreceğim ve sırt kısmına da şu şekilde bakın yaptım. Sırt kısmına da trabzanlarımı çekiyorum. Toplamda 22 adet ikili trabzan olması gerekiyor. Yine 22 tane trabzanımdan sonra hemen 2 zincir çekiyorum ve bir sonraki boşluğumu oluşturuyorum. Hemen yanından yine ikili trabzanımı öreceğim ve burada yine 10 tane ikili trabzan noktamı öreceğim. 10 tane ikili trabzanımı şöyle örüyorum yavaşça arkadaşlar. Bu boşlukların amacı 2 tane ön, 10 adet ikili trabzan olan kısımlar kollar, 22 adet trabzan olan kısım ise sırt kısmını oluşturuyor.
Şimdi 10 adet trabzanımı ördüm. 2 tane zincirimi çekiyorum tepede ve sonda 2 tane zincirim kalmış oldu. Bu iki zincire de trabzanlarımı oluşturuyorum ve dediğim gibi hırkamızı V yaka yapacağımız için bu kısımlar V yakamızı oluşturacak. Arttırmalarımızı buradan yapacağız. Şimdi bir üst sıraya 2 tane zincirle geçiyorum ve ters çeviriyorum. Ters çevirdiğimde arkadaşlar yine aynı şekilde hiç arttırma yapmadan devam edeceğiz. Bu kısımlarda arttırma yapmıyoruz. Her zaman hırkamızın ön kısmı bize baktığı zaman artırma yapıyoruz. Şimdi bakın önümde gelen bütün trabzanlara trabzan örüyorum. Boşlukları da yine bir tane trabzan örüp arada 2 zincir çekip aynı noktaya bir trabzan daha örerek bu şekilde ilerliyorum. Bakın aynı noktaya bir tane daha trabzan battım ve buradan yine trabzandan devam edeceğim. Bakın diğer boşluktayım. Yine boşluğun içine bir tane trabzanımı ördüm. Araya 2 zincir çektim ve aynı noktaya bir trabzan daha örüyorum. Ve hemen yanından trabzanlarıma devam ederek bu şekilde bu sırayı tamamlıyorum. Bir üst sıraya geçince arkadaşlar videomu tekrar başlatacağım. Ben şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Daha sonra arttırma yapacağız. Hemen hızlıca trabzanlarımı örerek devam ediyorum. Bakın son kısma geldim. Son trabzanımı da şu tepe noktasına yapıyorum. Şimdi arkadaşlar iki zincirimi çekeceğim ve motifimi ters çevireceğim. Şöyle çevirdim. Bakın en altta bana bakan kısım düz olduğu zaman arttırma yapmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız? İlk noktaya iki tane ikili trabzan öreceğiz. Bakın aynı noktaya ikili trabzanımı örüyorum, iki tane. Hemen yanından devam ediyorum. Boşluğa gelene kadar tek trabzanlarımı örüyorum ve boşlukta da bir arttırma yapmamız gerekiyor. Boşluğa bakın bir alt kısımda bir tane trabzan batmıştık. Burada iki tane trabzanı yan yana batmamız gerekiyor. Bir tanesini battım. Bir tane daha ikili trabzanımı batıyorum ve araya iki zincir çekiyorum.
2 zincirin ardından 2 tane trabzan daha örmemiz gerekiyor. Biz burada artırma yapmış oluyoruz. Bunu her boşlukta tekrarlayacağız ve son noktaya geldiğimizde de en sonuncu boğuma 2 tane trabzanımızı batarak başta ve sonda artırmamızı da yapmış olacağız. Şimdi diğer boşluğa kadar ilerliyorum. Diğer boşlukta da yine 2 trabzan yan yana örüp araya 2 zincir çekeceğim. Ve yan yana ikili trabzan daha öreceğim 2 tane. Bu şekilde boşluklarımızda artırmalarımızı oluşturmuş oluyoruz. Şimdi hızlıca o boşluğa doğru geliyorum arkadaşlar. Burada videomu hızlandırmayacağım. Kafanız karışmasın diye diğer boşluğa kadar ilerliyorum şimdi. Bakın boşluğuma geldim. Her boşlukta artırma yapıyoruz arkadaşlar. Mutlaka bütün boşluklarımızda 2 tane ikili trabzanımızı örüyoruz yan yana. Bakın bir tane daha batıyorum aynı noktaya. Ve araya 2 zincir çekiyorum. Tepe noktasına 2 tane zincirimi çekeceğim. 2 zincirin ardından 2 tane daha ikili trabzan öreceğim. Bunu her boşlukta tekrarlıyoruz ve arttırmalarımızı yapmış oluyoruz. Şimdi yine normal bir şekilde trabzanlarıma devam ediyorum. Diğer boşluğa kadar. Diğer boşlukta yine arttırmamı yapacağım. Son noktaya kadar geleceğim. Şimdi arkadaşlar hızlıca örüyorum. Son noktada bir arttırma daha yapacağız beraber. Bakın son noktaya geldim. Son boğumuma da 2 tane ikili trabzan batıyorum. Bakın aynı noktaya 2 tane ikili trabzanımı batacağım. Bir tane battım. Bir tane daha batıyorum ve buradaki artırmamı da yapmış oluyorum. Arkadaşlar bu kısım bizim hırkamızın V kısmını oluşturuyor. Ön kısmını oluşturuyor. O yüzden burada artırmalarımızı yapacağız. Şimdi diğer ters kısmına geldim. Ters kısma geldiğimde artırma yapmıyorum. Aynen bütün trabzanlara batarak devam ediyorum. Bu sırada artırma yapmıyoruz. Bir sıra arttırma, bir sıra arttırmasız, bir sıra arttırma, bir sıra arttırmasız şeklinde hırkamız ilerliyor. Ta ki V kısım bitene kadar. Şimdi arkadaşlar burada arttırma yapmadan normal bir şekilde boşluklarımıza bir trabzan batarak ilerleyeceğiz. Şimdi ilk boşluğumu şöyle size göstereyim. Hemen boşluğa bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Tepe noktasına 2 tane zincir çekiyorum. Ve aynı noktaya bir trabzan daha örüyorum. Sonra geri kalan trabzanlarımı örerek ilerliyorum. Boşluklarda hep bu işlemi yapıyorum. Bu sırada arttırma yapmıyoruz kesinlikle. Bir sırada arttırma yapacağız. Şimdi artırmasız bir şekilde bütün trabzanlara batarak ilerliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, motifimi tamamladım. 2 zincirimi çektim ve ters çevirdim. Bakın bana ön kısım bakıyor şu anda. Buradan anlayabilirsiniz artırma yapacağınız yeri eğer karıştırdıysanız. En alttaki trabzan düzse artırma yapmanız gerekiyor demektir. Şimdi en başa 2 tane ikili trabzanımı batıyorum. Hemen yanından trabzanıma devam ediyorum boşluğa gelene kadar ve boşlukta yine artırmamı yapacağım. Her boşlukta aynı artırmayı yaparak son kısma kadar geleceğim. Şimdi bakın örüyorum boşluğa kadar. Her trabzana batıyorum normal bir şekilde. Sadece başta bir artırma yaptım ve boşluğa gelene kadar tek trabzanlarımı ördüm. Şimdi boşluktayım. Bakın boşluğuma bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Hemen yanına bir trabzan daha örüyorum. İki trabzanın ardından tepeye iki tane zincir çekiyorum ve aynı noktaya yan yana iki tane ikili trabzan daha örüyorum. Şimdi buradaki artırmamızı da yapmış olduk. Devamındaki trabzanlara tek trabzan batarak diğer boşluğa gelene kadar motifimi örüyorum. Şimdi şu boşluğa kadar geleceğim ve orada da artırma yapacağım. Bu şekilde son kısma kadar beraber örelim. Daha sonra son kısımda da bir artırma yapalım. Şimdi son boğmada yine çift ikili trabzanımı batıyorum ve son artırmamı da yapmış oluyorum.
Artırma kısımlarımızı kaçırmayacağız arkadaşlar. Mutlaka artırmalarımızı yapıyoruz. İki zincirimizi çekiyoruz ve ters çeviriyoruz. Bakın artık ters çevirdik. Burada her trabzana tek trabzan batıyorum. Boşluk kısmına bir trabzan, araya iki zincir, bir trabzan şeklinde batıyorum ve ilerliyorum. Bu kısım tamamen bu şekilde ilerliyor. Bir artırma bir artırmasız şeklinde ilerliyor. Şimdi ben şu boşluğumu da sizlere göstereceğim. Daha sonra istediğim uzunluğa gelene kadar motifimi bu yöntemle büyüteceğim. Boşluğumuza geldik. Boşluğuma bir tane trabzanımı örüyorum. Araya iki zincir ve tekrar trabzanımı ördüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı yöntemle ilerliyoruz ve bir üst sırada yine artırmalarımızı yapıyoruz. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar bu yöntemle devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben kol birleştirme kısmına gelene kadar hırkamı örüyorum. Daha sonra kol birleştirmeyi beraber sizlerle öreceğim. Evet, şimdi ölçüyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım, 23 santim bir eni oldu. 10 santim de boyu oldu. Bu benim için yeterli. Artık burada kol yapımına, yani kol birleştirme kısmına geçebiliriz. Şu şekilde bakın tutuyorum. Şöyle ayarlayalım. Gördüğünüz gibi kol kısımları, şu kısımlar zaten belli oluyor. Şuralar. Buralardan birleştireceğiz. Şimdi çeviriyorum motifimi ve trabzanla başlıyorum. İki zincirimizi çektik ve dip noktasına trabzanımı battım. Aynı noktaya bir trabzan daha batıyorum ve devam ediyorum. İlk boşluğa gelene kadar trabzanlarımızı örelim arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk noktaya geldim. Boşluğuma bir tane trabzanımı batıyorum ve tepede 4 tane zincir çekiyorum. Ve bakın şöyle net bir şekilde göstermek amacıyla katlıyorum. Bu şekilde katlarsanız karıştırmayacaksınız ve ters olmayacaktır. Böyle katlayalım, önlerini öne getirelim ve çevirelim motifimizi arka kısma. Bakın ilk boşluğa bir tane trabzanımı battım ve öylece kaldım. Üste 4 zincir çekip ters çevirdim motifimi ve bakın sırt kısmına gelmiş olduk. Şimdi burada birleştirme yapacağım şu karşıdaki boşluktan ve sırt kısmından trabzanlarımızı batarak ilerleyeceğiz. Bakın bir tane, sadece bir tane boşluğa trabzanımızı battık ve devam ediyoruz ta ki diğer boşluğa gelene kadar. Diğer boşluğa kadar gelelim ve orada da yine bir trabzan, tepede 4 zincir, karşı taraftan birleştirme yaparak kollarımızı oluşturalım. Bakın diğer boşluk kısmına geldim. Bir tane trabzanımı örüyorum. Tepeye 4 tane zincir çekiyorum. Bakın şöyle yine tutuyoruz hırkamızı, kol kısımlarını ve karşı boşluktan birleştirmemizi yapacağız. Bu şekilde hırkamızın ön kısmına geçiş yapmış olacağız. Trabzanımı örüyorum yine ve hemen yanındaki trabzandan devam edeceğim artık. Ön kısmındaki trabzanları da bitiriyorum ve son kısma geliyorum. Son kısımda biliyorsunuz ilk kısımda çift batmıştık. Son kısmında çift batıyoruz. Artık artırmalarımızı sadece hırkamızın V kısmında yapacağız. V'ler birleşene kadar hırkamızın ön kısımlarında artırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Onun dışında artırmamız yok. Şimdi hızlıca örüyorum ta ki baş kısma kadar. Evet, son kısmı da çift trabzanımı batıyorum ve artırmamı yaptım. 2 zincirimi çektim. Şöyle birleştirmemi göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi kollarımız, hırkamızın V kısmı bu şekilde aşağı doğru ilerliyoruz. V'ler birleşene kadar bu şekilde arttırmamıza devam edeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık kaç sıra ördüğümü size göstereceğim, söyleyeceğim. Şimdi artık arttırmanın ardından tek trabzanlı bir şekilde devam ediyorum. 4 adet çekmiş olduğum zincire kadar geliyorum.
Şimdi arkadaşlar zincirlerimizin ön yüzünü çeviriyoruz ve zincirlerimizin içerisinden batıyoruz. 4 tane çekmiştim. 4 tane trabzan olması gerekiyor burada. 4 trabzanımı zincirlerin içinden devam ediyorum. Bakın son kısımdayım. Son zincirime de battım. Ve son zincirden sonra hemen yanındaki boşluktan, trabzanın tepesinden zaten görünüyor. Bakın bu kısımdan batıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Karşı taraftaki zincirin içlerine de batarak ilerleyeceğiz. Şimdi ben devam edeyim zincir kısmına kadar. Yine zincir kısmında size son kez göstereyim. Her yere tek batarak, tek trabzan batarak şuradaki zincir kısmına kadar gelelim. Şimdi hızlıca örüyorum. Bakın son kez yine size yakından göstereyim. Zincirlerin içinden tam orta noktasından batıyoruz. Trabzanlarımızı öyle örüyoruz. Doladım tığımı. Zincirin tam ortasından battım ve ikili trabzanımı ördüm. Tekrar aynı işlemi yapıyorum ve sonuncu trabzanımı batıyorum. Şimdi geri kalan trabzanların tepesinden tek batarak ilerleyeceğim. Daha sonra iki zincir çekip bir üst sıraya geçeceğim ve artırma kısmına geçeceğim. Şimdi ben hızlıca üst sıraya geçişimi sağlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde hırkamızı ilerletiyoruz. Hala birleşmedi arkadaşlar, bakın. Burada yaklaşık 5-6 sıra örmemiz gerekecek. Şimdi arttırma kısmındayım. Arttırmamızı sadece başta ve sonda çift trabzan batarak devam ettiriyoruz. Şimdi ilk sıraya çift trabzanımı battım ve devamında artık her trabzanın tepesine tek trabzan batarak son kısma kadar geliyorum. Bakın son kısımdayım. Son kısma da yine çiftimi batıyorum. Çift trabzanımı. Şöyle bir tane battım. Ve tekrar Trabzanımı battım. 2 tane zincir çekiyorum ve üste geçişi sağlamış oluyorum. Her sırada kontrol ediyorum çünkü birleşmeler üst üste geçmemesi gerek arkadaşlar. Şöyle tam noktada birleştiği zaman bizim için yeterli. Şimdi örmeye devam edelim. Sanırım ben bir sıra daha öreceğim ve artık artırmamı o noktada bitireceğim. Ben şimdi duruma göre örüyorum hırkamı bu şekilde. Bir sıra artırma, bir sıra tek halinde örerek ilerletiyorum ve hırkamı büyütüyorum. Şimdi artık bu noktada yine hırkamın iç kısmına geçtiğimde tekli trabzanlarımı batarak ilerliyorum. Arkadaşlar bakın, ben bu şekilde birleşene kadar ördüm ve daha sonra düz devam ettim. Yaklaşık şöyle 6 sıra kadar ördüm ve 6 sıradan sonra artık artırmamızı yapmıyoruz. Bundan sonra her boşluğa tek trabzan batarak ilerliyoruz. Çünkü V kısmımız birleşti ve birleşmeden sonra artık üst üste binmemesi için tek trabzanlar örerek hırkamızı aşağı doğru uzatmış olacağız. Bu noktadan sonra artırmayı bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bu şekilde hırkamı büyütebildiğim kadar büyüteceğim ve daha sonra ikinci videomda sizlere lastik kısmını ve kol kısmını göstereceğim. Çok uzun bir çekim olduğu için arkadaşlar ikiye bölmek zorunda kaldım. Sizlere linkini aşağıda mutlaka bırakacağım. Şöyle artırmayı bıraktığımızda artık düzleşerek hırkamız uzayarak gidecek arkadaşlar. Ve son halini de size ölçümünü mutlaka vereceğim. Şu şekilde, yani şu boyutlara gelene kadar örmeniz yeterli olacaktır. Zaten bir yaş yaptığımız için şöyle bir karış şeklinde uzatmanız yeterli. Şimdi siz de örün. Ben size son aşamada santimini vereceğim arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.